Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Hollanda'da herkesi çok yakından ilgilendiren bir haber var. Hollanda hükümeti vatandaşa doğalgaz yardımı ve elektrik yardımı yapacağını duyurdu. Yani vatandaşa gelen faturaların bir kısmını, bazı vatandaşlar için ise tamamını ödeyecek. Yapılan açıklama şu şekilde. Deniliyor ki gerçekten faturayı ödeyecek durumda olmayan insanların faturaları ödenecek. Açıklama bu. Şu anda Hollanda basınında da sık sık bu gündeme taşınıyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz. Hollanda'ya baktığımızda Avrupa'nın en zengin ülkelerinden bir tanesi, dünyanın da en zengin ülkelerinden bir tanesi. Genel çerçeve şu, bu sosyal yardımlarla ilgili. Şimdi yapılan bu açıklamadan bizim anladığımız şu. Benim kapımı çalmayın, sadece öldüm artık nefes alamıyorum dediğinizde gelin benim kapımı çalın. Şimdi koronavirüs dönemi en yoğun olduğu zaman da vatandaş gerçekten ekonomik olarak büyük bir krizin içerisine girdi. Emekliler, işçiler, esnaflar, yani toplumun büyük bir kısmı ciddi bir sorun yaşadı. Tam koronavirüs bitti, etkileri azalıyor dedik. Avrupa'da bu sefer Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdi. Özellikle Avrupa'da yaşayan ve maaşı, aylık geliri 2500 Euro'nun altında olan insanların geçinebilmesi eskisi kadar artık kolay değil. Hollanda'da bu enerji yardımını bir de çıkıp ortaya müjde gibi açıklıyorlar ve diyorlar ki devlet vatandaşının yanında. Nasıl yanındaysa sadece gerçekten durumu olmayan insanlara yardım edilecek. Şimdi örneğin 4 kişilik bir aile, 2000 euro civarında da toplam geliri var. Kiralara bakıyoruz, çıldırmış vaziyette. Çarşıda, pazarda fiyatlar adeta patlamış vaziyette. En temel gıda ürünlerinin fiyatı son bir yıl içerisinde minimum Hollanda'da %35 oranında arttı. Benzin fiyatı arttı, doğalgaz fiyatı arttı, elektrik fiyatı arttı. Vatandaşın ödemiş olduğu tüm faturalar artmış vaziyette ama vatandaşa baktığımız zaman gelirleri aynı. Özellikle Avrupa'nın tamamında emekliler adeta yaşayan bir ölü. 25-30 yıl boyunca çalış, üret, alın teri dök.
Ömrünü ver bu ülkeye, aldığın para 700-800 euro. Şu anda Hollanda'nın en temel sosyal sorunlarından bir tanesi konut sorunu, ev yok. Özellikle de büyük şehirlerde ev bulabilmek mucize. Devlet, mesela Amsterdam'dan örnek verelim. Oturmayacaksan ikinci bir ev olarak yatırım evi almana müsaade etmiyor. Yani gelinen noktaya baktığımızda gerçekten olağan dışı bir dönemdeyiz. Hani diyorlar ya, yeni bir dünya düzeni. Zaten çoktan yeni bir dünya düzeni koronavirüsle başladı. Bunu siyasetçiler kabul etmek istemiyor. Devletlerin kasası ağzına kadar para dolu. Evet doğru. Daha çok para olsun. Evet doğru. Peki devletin kasasındaki paranın vatandaşa bir hayrı yoksa bu kasa isterse kapanmasın. O kadar dolu olsun ki kapısını kapatamayın. Bir anlamı yok ki. Bir anlamı yok. Vatandaşın, bakın vatandaş dilenci değil. Eğer millet yoksa devlet de yoktur. Burada yapılması gereken şu. Bakın öncelikle dar gelirlinin aylık geliri 2000 euronun altında olanların maaşlarından alınan vergilerin %50 oranında azaltılması gerekiyor. Mutlak surette dar gelirlerden alınan vergiler ortadan kaldırılmalı ya da düşürülmeli. Biz kimse vergi vermesin demiyoruz. Vergi yoksa devlet de yoktur. Ama olağanüstü bir durumdan geçiyoruz. 100 yılda bir meydana gelen koronavirüs, üstüne bir de savaş dönemi. Yani sen 100 yılda bir meydana gelen böylesine büyük bir kaos döneminde vatandaşının yanında olmayacaksın da ne zaman olacaksın diye sorarlar. Yani bu üstelik sadece Hollanda için değil. Almanya aynı, Fransa aynı, İsveç aynı, Norveç aynı, Belçika aynı, Avusturya aynı. Vatandaş artık gerçekten ay sonunu getirmekte zorlanıyor. Şimdi beni özellikle Türkiye'den izleyen bazı kıymetli izleyicilerimiz şunu söylüyorlar beni dinledikten sonra. Eğer siz öldüyseniz biz ne yapalım? Bakın arkadaşlar, yurt dışında yaşayan vatandaşlarım şimdi söyleyeceklerimizi daha iyi biliyor, daha iyi anlıyor. Artık eski Avrupa yok. Bitti. Allah rahmet eylesin. Eski Almancı bitti. Allah rahmet eylesin. Bitti. Vatandaş Avrupa'da ay sonunu ucu ucuna getiriyor ya da getiremiyor. Şimdi bir örnek vereyim. Euro 18 küsür değil mi? Türkiye'dekiler şunu söylüyor. Diyor ki, yanlış ayrım anlamayın. Hani bir ayrım falan yapmıyorum. Türkiye'de durumu bilmeyenler için konuşuyorum. Euro arttı, sizin keyfiniz yerinde. Arkadaşlar, Euro arttığında bilin ki Türkiye'deki fiyatlar da artıyor. Avrupa'daki fiyatlar da artıyor arkadaşlar. Evet, bak ne diyorum az önce? Temel gıda ürünleri son bir yıl içerisinde %35 arttı. Önümüzdeki haftadan itibaren en az %10 yine artacak.
Yani vatandaş euro kazanıyor da euro harcıyor. Türkiye'ye izne gittik değil mi? Yemek fiyatları %100 artmış. Otel fiyatları %200 artmış. Ya turistik yerlerde bir külah dondurmayı 5 euroya satan yerler var. Bunlar soyguncu, ayrı bir şey. Ama euro arttığında Türkiye'deki ya da Avrupa'daki fiyatlar da yerinde durmuyor. Türkiye'de her şey dört dörtlük falan demiyorum ben. Türkiye ekonomik olarak gerçekten çok kötü durumda şu anda. Avrupa'daki insanlar Türkiye'ye göre tabii ki daha şanslı ama Türkiye ekonomisiyle siz kalkıp bir Hollanda ekonomisini, Almanya ekonomisini kıyaslayamazsınız. Yani bambaşka bir şey. Almanya'dan örnek verelim. Volkswagen, Mercedes, Audi. Bunların 3 tanesinin cirosu Türkiye'nin ekonomisinden daha büyük. Yani kıyasında bir ayar var. Almanya ekonomisi dünyanın en büyük 4. ekonomisi. Şimdi adam kalkmış, YouTube'da falan görüyorum. Türkiye'deki market fiyatıyla kalkmış Almanya'daki market fiyatını kıyaslıyor. Böyle bir şey yanlış. Yani Türkiye'deki market fiyatıyla Almanya'daki market fiyatı kıyaslanır mı? Şimdi bir şey çıkarmışlar. Diyorlar ki işte birim. İşte bir birim, iki birim. Arkadaşlar ne matematikte, ne fizikte, ne kimyada birim diye bir kavram yok. Bu özellikle sosyal medya üzerinde birilerinin sadece ana vatanımız Türkiye'yi karalamak için ortaya attığı bir şey. Bir de işin içerisine siyaseti sokuyorlar. Sanki Türkiye'de biz diyoruz ki her şey dört dörtlük. Ya belki beni izleyenlerin çoğundan ben daha iyi biliyorum Türkiye'deki ekonomik şartları. Yani neyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama kalkıp işte Türkiye'de market fiyatları, araba fiyatları, Almanya'da böyle bilmem ne. Ya Almanya'daki araba fiyatıyla Türkiye'deki araba fiyatı kıyaslanır mı? Türkiye'deki vergiler zaten çok yüksek. E bir de zaten Türkiye'ye araçların çoğu yurt dışından geliyor. Almanya'da niye ucuz? E kardeşim burada üretiyorlar bunlar. E sen de yap bir tane BMW, Mercedes. Sen de yap. Ucuza sat. Kim sana yapma diyor. Kim sana satma diyor. Kim sana bu kadar arabalardan özel tüketim vergisi al diyor. Bunu söylerken de yanlış anlamayın. Doğru yapıyorlar anlamında söylemiyorum. Yani ekonomi Avrupa'da da, Amerika'da da, Kanada'da da, Avustralya'da da artık eskisi kadar iyi değil. Zengin olan ülkelerde yaşayanlar bunu daha az hissediyor ama gelişmekte olan ya da geri kalmış olan ülkelerde yaşayan insanlar bunu daha çok hissediyor.
Benzin fiyatları çıldırmış. Şu anda Almanya'da benzin fiyatı 2.17 euro. Litre fiyatı 2.17. Türkiye'de de pahalı. Yani genel olarak dünyanın tamamında özellikle enerjide büyük bir sorun var. Devletin kasası para doluysa ve vatandaşına veriyorsa ya da bu zamları mümkün olduğu kadar devlet sübvanse ederek, yani para koyarak vatandaşa yansımasını engelliyorsa o ülkede yaşayan insanlar biraz az hissediyor. Mesela Amerika'dan örnek verelim. Amerika dünyanın en büyük süper gücü ekonomik olarak. Şimdi Amerika'daki insanların hayat pahalılığını hissetmesi çok daha zor. Çünkü çok az. Hani fiyatlar arttı Amerika'da da ama daha az hissediyor. Ama Türkiye'ye bakıyoruz ya da Almanya'ya bakıyoruz değerli izleyicilerimiz. Burada bambaşka bir tablo var. Türkiye ile Amerika'yı, Almanya'yı bilmem neyi kıyaslamıyorum. Sadece durumu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, sosyal yardım yapan devletler özellikle bu önümüzdeki aydan itibaren daha çok sosyal yardım yapmak zorunda. Enerji fiyatları çıldırmış vaziyette. Ortalama Avrupa'da değerli izleyicilerimiz, mesela Almanya'dan bir örnek vereyim. Bir aile yıllık doğalgazda 1200-1300 euro öderken şimdi 3-4 bin euro ödeyecek yıllık. Evet. Doğalgaz Rusya kapattı. Vatandaş faturasını ödüyor. Rusya'nın kapatması vatandaşın umrunda değil. Siyasetçilerin umrunda olması gerekiyor. Olaylar bu noktaya gelene kadar neredeydiniz? Şimdi ne yaptılar? Avrupa Birliği, Almanya başta olmak üzere Ukrayna'yı Rusya'nın önüne yem attılar. Rusya şu anda işgalci olarak Ukrayna topraklarını vuruyor, almaya devam ediyor. Diğer taraftan da faturasını Avrupa'da yaşayan sen ödüyorsun, ben ödüyorsun, komşun ödüyor. Değil mi? Zamanında uzlaşsaydınız olmuyor muydu? Habire Ukrayna'ya dediler ki biz senin yanındayız, kafa tut, onu yap, bunu yap dedi. Ben bunu anlatırken Rusya'yı savunmuyorum. Rusya işgalcidir. Ayrı bir boyutunu anlatıyorum. Sonra ne yaptılar arkadaşlar? Kenara çekildiler Rusya vurunca. Sonra dediler biz sana yardım ediyoruz dediler. Yalandan 3-5 tane çakar almaz silah verdiler bunlara. Şimdi ne oldu? Bugün savaş bitse Ukrayna'nın toparlanması 50 yıl. Bütün altyapısını yıktılar, üst yapısını yıktılar. Yani tamamını bombaladı Ruslar. Birkaç bölge haricinde bombanın düşmediği yer yok. Savaş böyle bir acı tablo. Çocuk oyuncağı değil, bilgisayarda oynadığın savaş oyununa benzemiyor. Şimdi bu savaşın faturasını Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç, İsviçre, Avusturya, Belçika, Norveç, Danimarka, İzlanda, İngiltere'de yaşayan sen ödüyorsun, ben ödüyorum. Bunların baş sorumlusu siyasetçiler kardeşim.
Şimdi çıkmış diyorlar ki bunun tüm sorumlusu Putin'dir. Tamam, Putin haksız mı? Haksız. Peki senin kasan ağzına kadar para dolu. Yeni vergiler almaya çalışıyorsun vatandaştan. Niye sosyal yardımlar yerinde sayıyor? Niye vatandaştan daha fazla vergi alıyorsun? Almanya'da emekli arkadaşlar ya, adam alıyor 700-800 euro maaş, adamdan vergi alıyorsun ya. Kira mı ödesin? Mutfak ihtiyacını mı karşılasın? Faturasını mı ödesin? Ne yapsın bu insanlar? Bir kısmı sosyal yardım alıyor. Evet, zaten o sosyal yardımlar da olmasa vatandaş yaşayan bir ölü, nefes alamaz. Bugün Avrupa'da yaşayan pek çok vatandaşımız 6 ay Türkiye'de kalıyor, 6 ay Avrupa'ya geliyor. Neden? Çünkü aldığı emekli maaşı yetmiyor. Böyle bir tablo var arkadaşlar. Yani bunu siyasetçiler bilmiyor mu? Bir tek ben mi biliyorum, sen mi biliyorsun? Bunlar bizden daha iyi biliyorlar. Ama görmek, duymak istemiyorlar. Yeni bir dünya düzeninin içerisindeyiz. Öyle ya da böyle siyasetçiler bunu kabul edecekler. Bakın, Berlin polisi toplumsal olaylara karşı önlem almak için eğitim çalışmalarına başladı. Neden? Vatandaş isyan edecek, sokaklara dökülecek diye polis eğitiliyor. Durduk yere böyle bir eğitim verilir mi? Biliyorlar çünkü istihbari bilgiler var. Vatandaş bu faturayı ödemediğinde, tencere kaynamadığında, eskisi kadar rahat bir şekilde geçinemediğinde ne olacak? Sokaklara çıkacaklar. Avrupa'nın pek çok noktasında, pek çok yerde faturalar protesto ediliyor. İnsanlar sokaklara çıkıyorlar. Sebebi ne? Cepte para yok. Bunlar önümüzdeki aydan itibaren daha da artacak. Evet, sizler bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazarak siz de görüşlerinizi bizimle paylaşın. Şimdi değerli izleyicilerimiz, beni takip edenler yine biliyor. Ben geçtiğimiz günlerde yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza çok büyük bir müjde verdim. Neydi bu? Tüm vatandaşlarımız, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız artık Türkiye'de emekli olabilir. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60, geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, özellikle hanımlara sesleniyorum. Çocuğu olan hanımlar, yani annelerimiz. Türkiye'den nasıl emekli olacaksınız? Bu çok büyük fırsat nedir? Bunu sizinle detaylı bir şekilde şimdi paylaşacağım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet edenler, yani yaşayanlar. Şimdi Biliyorsunuz 2019 yılında bir yasa çıktı. Bu yasadan sonra yurt dışında yaşayan bazı vatandaşlarımız ben artık Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok önemli bir konunun defterini maalesef kapattı. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Dedim ki vatandaş, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Ali'den, Veli'den, oradan buradan duyduklarıyla maalesef Türkiye'de emekli olabilme şanslarını kaybettiklerini düşünüyorlar. Çok para ödemeleri gerektiğini düşünüyorlar devlete. Bu doğru mu? Bakın. Özgür Bey'in söylediği şu. Evet dedi Fatih Bey. Vatandaş doğru bilgiyi bilmiyor. Ali'den, Veli'den duydukları var. Oysa ki devlete 3000 euro ödeyerek emekli olma hakkı var. 5000 euro ödeyerek de emekli olma hakkı var. 10.000 ödeyerek de emekli olma hakkı var. 20.000 ödeyerek emekli olma hakkı var. Herkesin durumu farklı. Evet, emeklilik çünkü herkese göre farklı bir durum. Biri 3000 euro öder, biri 5000 euro öder. Biri 10.000 öder, biri 20.000 öder. Neden diyorum çocukları olanlar, hanımlar diyorum, annelerimiz. Hanımların Türkiye'de emekli olması daha kolay. Geçmişte Türkiye'de sigorta girişi olanların emekli olması da kolay. Hiç Türkiye'de çalışmamış, sigorta girişi olmayanların da emekli olma hakkı var. Dünyanın neresinde olursanız olun. Şimdi vatandaş bunu bilmiyor. Şimdi arkadaşlar bakın. 40 yılda bir ayağınıza gelen fırsat dedik. Değil mi? Ne yapacaksınız? Hangi ülkede yaşıyor olursanız olun, Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Oturduğunuz yerden yapacaklarınızı anlatıyorum. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Telefon numarasını söylüyorum. +90 546 102 41 42. Bu telefon numarası WhatsApp hattıdır. Hemen telefonunuza önce Emekli TV danışma hattı diye kaydedeceksiniz. Daha sonra WhatsApp'a gireceksiniz. WhatsApp'tan emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Ya da eşimle beraber emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Size kendileri bir hesap numarası atacaklar. Sadece 120 euro ödeyerek geleceğinize dair çok büyük bir adım atacaksınız. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattından arkadaşlarımıza göndereceksiniz ve size bir randevu verilecek. Randevu günü ve saatinde dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile WhatsApp üzerinden görüntülü olarak, canlı olarak görüşeceksiniz.
Özgür Bey'e emeklilikle ilgili tüm sorularınızı soracaksınız. Özgür Bey de sizinle ilgili tüm soruları soracak, sizin bilgilerinizi alacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızın çalışmasını yapacak. Sizin yine Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizin emekli maaşınızı bağlatacak. Bakın bu kadar basit. Sadece 120 euroya. Başka hiçbir ne önce ne sonra ek bir ücret ödemeyeceksiniz. Özellikle hanımlar, size sesleniyorum. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi bu büyük fırsattan hanımların yararlanması için ayrıca büyük bir indirim daha var. Eğer hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık ücreti alırsa hanımlara %50 indirim hakkı var. Yani şu demek, normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor ama hanımlar eşiyle beraber danışmanlık alırsa toplamda 180 euro ödeyecek iki kişi için. Evet, ama hanımlar tek başına alırsa ya da beyler tek başına alırsa 120 euro ödeyecekler. Kıymetli izleyicilerimiz, oturduğumuz yerden hiç Türkiye'ye gitmenize gerek yok, kapı kapı dolaşmanıza gerek yok. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti ve ayrıca birilerine 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödeme döneminiz de bitti. Ben özellikle Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında bazılarını görüyorum. Vatandaşa diyorlar ki 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödeyeceksiniz. Bazı avukatlar da var. Biliyorsunuz onların kimler olduğunu. Vatandaştan 3-4 bin euro danışmanlık ücreti alıyorlar. Vatandaşı da mağdur ediyorlar. İşini yapmıyorlar. Yanlış borçlandırma yapıyorlar. Yanlış işlem yapıyorlar. Vatandaş 7-8 bin lira emekli maaşı alacakken vatandaşa 3 bin lira, 3500 lira emekli maaşı bağlanıyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın bu fırsatı sakın kaçırmayın. Artık düşünme dönemi bitti. Sadece 120 euroya. Başka ek bir ücret yok. Niye altını çiziyorum? Çünkü biliyorum çok sayıda mağdur olan vatandaşlarımız bana yazıyorlar, benimle iletişim halindeler. Diyor ki örneğin Ankara'dan bilmem kime gittim. Ankara'dan bilmem kimi televizyonda gördüm. 3-4 bin euro danışmanlık ücreti aldı, benim işimi yapmadı. Pek çok daha mağduriyet. Şimdi artık bu dönemler bitti. Moralinizi bozmuyorsunuz. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için çok kısa bir süreliğine bu büyük fırsat geçerli, sakın kaçırmayın. Benden size söylemesi takdiri artık sizin.
Evet, hemen bu telefon numarasını, WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Şu anda görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Hemen şimdi harekete geçme zamanı geldi. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli maaşını aldı. Pek çoğunun işlemleri devam ediyor. Pek çoğu kısa bir süre sonra değerli izleyicilerimiz emekli maaşına kavuşacaklar. Bunun yanı sıra randevularını bekleyen vatandaşlarımız var. Bunun yanı sıra hala görüşmelerini sürdüren vatandaşlarımız var. Sosyal güvenlikle ilgili her konuda danışmanlık alabilirsiniz. Türkiye'ye gitmenize gerek yok artık. Ayağınıza geçirdik. Evet değerli izleyicilerimiz, tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar bu büyük fırsattan istifade eden vatandaşlarımız gerçekten çok çok önemli bir adım attılar. Geleceğe dair bu adımları onların yüzünü artık güldürüyor. Düşünebiliyor musunuz? Ayda 7-8 bin TL. Karı koca birlikte alsa yaklaşık ayda 15 bin TL yapıyor iki kişi için emekli maaşı. Her yıl izine gittiğimizde bankada yaklaşık 200 bin TL para birikiyor. Az para mı? Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Birileri diyor ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Almanya'da yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Ömrünün sonuna kadar garanti para. Türkiye'ye gittiğinde bankada paran var. Doktora bedavaya gitme imkanın oluşuyor. Daha ne olsun? Ha, bu parayı beğenmiyorsanız söyleyecek bir şey yok. Bu lafım Türkiye'deki emekli maaşını beğenmeyenlere. Ama şunu söylüyorum. Dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın ne olacağımızı kim biliyor? O nedenle ayağınıza kadar gelmiş bu fırsatı sakın kaçırmayın. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel, mutlu yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.